Kış günlerinde arabamızı ilk çalıştırdığımızda motorun ısınmasını beklemeli miyiz? Bu durum aracınızın motor tipine göre değişiklik göstermekle birlikte benzinli ve L P G'li araçlar genellikle kolay ısındıkları için kısa bir süre bekleyebilirsiniz. Fakat dizel araçların ısınması uzun süre alabiliyor. Bu yüzden dizel araç sahiplerinin araç motorunu bağırttırmadan yavaş yavaş hareket etmeleri daha doğru olacaktır. Bu şekilde motorları hem olduğu yerde durmaktan daha hızlı bir şekilde ısınacak hem de hareket etmeye başladıkları için zaman ve yakıt tasarrufu sağlayacaktırlar. Yani aracınız benzinli ya da L P G'li ise marşa bastıktan sonra kısa bir süre bekleyebilir, sonra hareket edebilirsiniz. Ancak aracınız dizel ise büyük bir motora sahip olduğunuz ve motorun ısınmasının zaman alacağı için yavaş yavaş hareket etmeniz daha doğru olacaktır. Araçlarınızın motor yağı ve antifriz bakımlarını yaptırmayı ihmal etmeyiniz.